Yeteneksizsiniz yarışmasını değil mi?
Evet ya.
Evet. Neler söyleyeceksin? Heyecanlandın mı yarışmada?
Evet ya, heyecanlandım.
Heyecanlandın ama kazandın galiba.
Evet ya, kazandım.
Hülya Avşar neler yaptı sana? Dün seni çok beğendi Hülya Avşar galiba.
Evet ya, popomu sıkıştırdı. Öptü, öptü.
Her yerinden öptü.
Burayı öptü, bir de buraya mı sıkıştırdı.
Oranı sıkıştırdı.
Evet.
Sen de sevdin mi Hülya Avşar'ı?
Evet ya. Ya.
Neler? Evet.
Evet ya.
Neler hissettin?
Hülya Avşar böyle yaptı. Böyle yaptı.
Öyle yaptı.
Evet ya.
Evet, seni sevdi. Peki sen davul ve bateri çalarken çok hoşlanıyor musun?
Hoşlanıyorum ya.
Peki ne yapacaksın bundan sonra?
Bateri çalacağım.
Bateri çalacaksın.
Evet ya.
Birinci turu geçtin.
Evet ya.
Şimdi ikinci tura hazırlanacaksın galiba.
Evet ya.
Neler ikinci turda ne sürprizler yapacaksın sen Türkiye'ye?
Hakim Bey çalıyorum.
Hakim Bey. Başka?
Başka gamasla oynuyorum bir de.
Evet.
Evet, annemle babam sahneye çıkıyor.
Evet.
Sonra onlar konuşuyor. Onlar da sahneye çıktı. Kocaman bir alkışladım ben de.
Hı hı.
Onlar da beni alkış. Onlar da anne ve babaya alkışladı.